Saklanbaç çekiyoruz.
Ben de biliyorum ama anlıyor mu?
Direkt başladık. Kardeşim daha göstermedim.
Aha çıkıyor orada.
Ya ebelendik.
Tövbe. Kalk bir daha sayacağım hadi.
Şimdi ilk önce kime ebelediniz?
Çabuk saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Gel.
Çopar 8, 9, 10, 11, 12, çopar saklan. Ben gerek yok. Sobe, sobe, sobe.
Ah!
Sobe, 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 sobe.
Ya Allah.
Ne demedim değil mi?
İlk önce kime ebeledin?
Söylüyor, söylüyor, söylemedim değil mi?
İlk önce kime ebelediniz?
Ben şimdi ben
Hadi hadi sak, gözlerini yum Elif, sıra sende.
Tamam hadi. Hadi hadi.
Hadi. Hadi. Gözlerini yumsana.
Ben sayıyorum, hadi geçin geçin geç.
Hadi ben yumayım, tamam.
Ya ben yapacağım.
1, 2, 3, 4, 5. Sağ sol. Söyle söyle söyle.
Bugün ne oynuyoruz? Saklanbaç oynuyoruz dedi. Saklanbaç oynuyoruz dedi.
İkisi de olur.
Ya.
Param.
Al parayı.
Şöyle şöyle.
Ben, hadi ben. Lütfen.
Sen.
Hadi ben sayayım.
Ben yoruldum be.
Dada.
Hadi.
Yoruldu yoruldu. Yok. Hadi dedenin ağzını sıçayım ben ya.
Elif hadi ben sayıyorum.
Gari ya sen iyi geldin ha.
Saklan hadi.
Ben yoruldum zaten.
Ben bak bana şöyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sonra saklanmayan eve. Elif, eve, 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 eve. Dede nerede?
Ondan da
Burada mı? Aa!
<laughs>
Ebe, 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 ebe.
Sen mi söyledin?
Ebe. Yok söylemedi.
Sen.
Ağzını sıçayım ben seni.
Elif, Elif ebe ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Elif söyle.
Ya bakıyorsun.
Bana ne? Oraya saklanma dedim.
Huawei
Tamam.
Çınar nerede?
telefonuyla çekiyor.
Bunu takayım.
Elif Çınar nerede?
Söylemiyorum seni, tamam mı?
<laughs>
Ya zaten parmakla göster.
Söylemedim değil mi senin yerini?
Of.
Senin yerini söylemedim.
Söyledim. Yanıma geldin.
Ya tamam yeter oturun be.
Sen, ne sen?
Orada devam mı ediyorsun?
Ne sen? Ne sen?
Hadi.
Saydım, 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 saydım.
Ya git.
Tamam mı?
Orada şöyle çekeyim. Kameradan seni çekiyor.
Nerede lan bunlar yok? Aha! Çınar nereye kayboldu lan? Sen gördün mü Çınar'ı? Biri içinde, biri içinde.
Şöyle kendimi göstereceğim.
Çınar'ı söylemiyor.
<laughs>
Çınar nerede diyor söylemiyor. Bak baba buraya oturmuş çıkmış bir şey yok.
Çınar nerede?
Çınar nerede? Bu kapı geri gitmiyor. <laughs> Çınar. <laughs> Söylemedim.
Ya.
Söylemedim değil mi?
Vallahi söylemedim. Vallahi
Bana
Ha, tamam.
söylemedim.
söylemedim.
Kime be? Ben.
Sen.
Hadi. Geçin.
Söylemedim de.
Geç. Hadi sayacağım.
<laughs> Nereye?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Orada
Önüm, arkam, solum, ve saklanmayan ebe. Arkadaşlar bakıyoruz. Elif nere? Ebe, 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 ebe. İkiniz de ebesiniz. Yani ikiniz sayacaksınız.
İki.
Dede.
Yakala. Tamam.
Arkadaşlar depoya geçtik.
Tamam.
Şuraya Flaşı açtım.
Gel buraya. Gel buraya.
Otur. Çok da ben kendimi diskalifiye yapıyorum, çıkıyor.
<laughs>
Ya. Hadi ben tuvalete giriyorum.
Sağ, sağ.
Galiba geliyorlar. Az kaldı.
Sağ, sağ.
Çınar'ın suçu yok ki. Çınar da oynamak istemiyor ama mecbur. 1, 2, 3, 4, 5. 10.
Gidiyorum. Buraya geldim. Tamam. Buradayım. Balkon. Balkondayım. Soğan var. Burada bir tabure. Trofe işte. Şöyle dışarı göstereyim. Kameraman var değil mi? Huawei'yle çekiyor. Hı hı. Çıkıyorum böyle. Çıkıyor kendim etmek istiyorum. Da soğuk.
Ya sen niye beni şey anlamıyorsun?
Ebe ebe ebe. Ebe.
Anlamıyor mu?
Tamam.
Hasta oluyorsun, onu oynamıyor. Birisi.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Daha da çok gelmesini istiyorsanız like ve beğeni. Hadi görüşürüz. Bildirimleri de açmayı unutmayın, bak görüyorum sizi. Hadi görüşürüz. Son bir kez gösteriyorum. Bay bay.